Coughing.
Öksürme.
Jealous.
Kıskanç.
Vote.
Oy.
Emotion.
Duygu, his.
Nearly.
Neredeyse, çok yakın.
Wipe.
Silme.
Matter.
Mesele, konu.
Punishment.
Ceza.
Stick.
Çubuk, sopa.
Bullet.
Mermi.
Through.
Aracılığıyla.
Enable.
Etkinleştirmek.
Peaceful.
Huzurlu, barışçıl.
Declare.
Bildirmek, deklare etmek, beyan etmek.
Failed.
Başarısız oldu.
Lip.
Dudak.
Sailing.
Yelkencilik.
Legal.
Yasal.
Cyclist.
Bisikletli, bisikletle giden kimse.
Minister.
Bakan.
Rare.
Nadir.
Injured.
Yaralı, yaralanmış.
Atmosphere.
Atmosfer.
Till.
E kadar.
Decade.
on yıl, on yıllık zaman dilimi.
Annoying.
Can sıkıcı, sinir bozucu.
Treatment.
Tedavi, muamele.
Unacceptable.
Kabul edilemez.
Southern.
Güneyli, güneye ait.
Disturb.
Bozmak, rahatsız etmek.
Rare.
Nadir.
Till.
E kadar.
Peaceful.
Huzurlu, barışçıl.
Declare.
Bildirmek, deklare etmek, beyan etmek.
Injured.
Yaralı, yaralanmış.
Matter.
Mesele, konu.
Coughing.
Öksürme.
Stick.
Çubuk, sopa.
Disturb.
Bozmak, rahatsız etmek.
Wipe.
Silme.
Enable.
Etkinleştirmek.
Vote.
Oy.
Bullet.
Mermi.
Sailing.
Yelkencilik.
Annoying.
Can sıkıcı, sinir bozucu.
Jealous.
Kıskanç.
Nearly.
Neredeyse, çok yakın.
Decade.
on yıl, on yıllık zaman dilimi.
Emotion.
Duygu, his.
Through.
Aracılığıyla.
Southern.
Güneyli, güneye ait.
Cyclist.
Bisikletli, bisikletle giden kimse.
Treatment.
Tedavi, muamele.
Punishment.
Ceza.
Atmosphere.
Atmosfer.
Lip.
Dudak.
Minister.
Bakan.
Unacceptable.
Kabul edilemez.
Failed.
Başarısız oldu.
Legal.
Yasal.
Till.
E kadar.
Enable.
Etkinleştirmek.
Minister.
Bakan.
Bullet.
Mermi.
Nearly.
Neredeyse, çok yakın.
Sailing.
Yelkencilik.
Atmosphere.
Atmosfer.
Cyclist.
Bisikletli, bisikletle giden kimse.
Injured.
Yaralı, yaralanmış.
Unacceptable.
Kabul edilemez.
Matter.
Mesele, konu.
Annoying.
Can sıkıcı, sinir bozucu.
Treatment.
Tedavi, muamele.
Through.
Aracılığıyla.
Decade.
on yıl, on yıllık zaman dilimi.
Declare.
Bildirmek, deklare etmek, beyan etmek.
Punishment.
Ceza.
Stick.
Çubuk, sopa.
Lip.
Dudak.
Emotion.
Duygu, his.
Rare.
Nadir.
Southern.
Güneyli, güneye ait.
Peaceful.
Huzurlu, barışçıl.
Coughing.
Öksürme.
Legal.
Yasal.
Wipe.
Silme.
Failed.
Başarısız oldu.
Disturb.
Bozmak, rahatsız etmek.
Jealous.
Kıskanç.
Vote.
Oy. E kadar.
Till.
Etkinleştirmek.
Enable.
Bakan.
Minister.
Mermi.
Bullet.
Neredeyse, çok yakın.
Nearly.
Yelkencilik.
Sailing.
Atmosfer.
Atmosphere.
Bisikletli, bisikletle giden kimse.
Cyclist.
Yaralı, yaralanmış.
Injured.
Kabul edilemez.
Unacceptable.
Mesele, konu.
Matter.
Can sıkıcı, sinir bozucu.
Annoying.
Tedavi, muamele.
Treatment.
Aracılığıyla.
Through.
on yıl, on yıllık zaman dilimi.
Decade.
Bildirmek, deklare etmek, beyan etmek.
Declare.
Ceza.
Punishment.
Çubuk, sopa.
Stick.
Dudak.
Lip.
Duygu, his.
Emotion.
Nadir.
Rare.
Güneyli, güneye ait.
Southern.
Huzurlu, barışçıl.
Peaceful.
Öksürme.
Coughing.
Yasal.
Legal.
Silme.
Wipe.
Başarısız oldu.
Failed.
Bozmak, rahatsız etmek.
Disturb.
Kıskanç.
Jealous.
Oy.
Vote.
Dudak.
Lip.
Can sıkıcı, sinir bozucu.
Annoying.
Kabul edilemez.
Unacceptable.
Huzurlu, barışçıl.
Peaceful.
Öksürme.
Coughing.
Silme.
Wipe.
Yelkencilik.
Sailing.
Güneyli, güneye ait.
Southern.
Başarısız oldu.
Failed.
Duygu, his.
Emotion.
Çubuk, sopa.
Stick.
Aracılığıyla.
Through.
Bildirmek, deklare etmek, beyan etmek.
Declare.
on yıl, on yıllık zaman dilimi.
Decade.
Bisikletli, bisikletle giden kimse.
Cyclist.
Bakan.
Minister.
Etkinleştirmek.
Enable.
E kadar.
Till.
Neredeyse, çok yakın.
Nearly.
Mesele, konu.
Matter.
Bozmak, rahatsız etmek.
Disturb.
Yasal.
Legal.
Yaralı, yaralanmış.
Injured.
Nadir.
Rare.
Tedavi, muamele.
Treatment.
Oy.
Vote.
Ceza.
Punishment.
Mermi.
Bullet.
Kıskanç.
Jealous.
Atmosfer.
Atmosphere.
Mermi.
Bullet.
Aracılığıyla.
Through.
Yasal.
Legal.
Bakan.
Minister.
Çubuk, sopa.
Stick.
Ceza.
Punishment.
Bozmak, rahatsız etmek.
Disturb.
on yıl, on yıllık zaman dilimi.
Decade.
Huzurlu, barışçıl.
Peaceful.
Kıskanç.
Jealous.
Duygu, his.
Emotion.
E kadar.
Till.
Yelkencilik.
Sailing.
Öksürme.
Coughing.
Başarısız oldu.
Failed.
Mesele, konu.
Matter.
Etkinleştirmek.
Enable.
Can sıkıcı, sinir bozucu.
Annoying.
Silme.
Wipe.
Yaralı, yaralanmış.
Injured.
Dudak.
Lip.
Tedavi, muamele.
Treatment.
Atmosfer.
Atmosphere.
Oy.
Vote.
Bildirmek, deklare etmek, beyan etmek.
Declare.
Nadir.
Rare.
Güneyli, güneye ait.
Southern.
Kabul edilemez.
Unacceptable.
Bisikletli, bisikletle giden kimse.
Cyclist.
Neredeyse, çok yakın.
Nearly.